Sardes e, gezilecek. Öncesinde çay içip e, çitosumuzu yiyeceğiz. İşte gördüğünüz gibi Sardes.
Evet, Lidya buradan yönetiliyormuş.
Burada gördüğümüz şekilde şu kanalda şöyle dikdörtgen şeklinde sular akıyor. İnsanlar geliyor, bir, iki, üç, dört kişi orada tuvaletini yapıyor. Yaparken de sohbet ediyorlar. Daha sonra da e, şuradan da alışveriş yapıp evlerine gidiyorlar.
Para da veriyorlardır.
Tabii tabii.
Ücretsiz olmaz.
İşte boya dükkanı, paint shop. İşte paint shop. İki odalı.
İki odalı boya üretim satış yeri olarak kullanılıyormuş.
Güzel. Burada da boya hazırlıyorlar herhalde. Lokanta, restoran, masa.
Ve bu Bergama'daki Kızıl Bazilika'ya benziyor. Neredeyse hatta aynı şekilde yapılmış.
Kapılar orada.
Şurada bir taş var. Gel. Korumaya almışlar.
Ele tá lá, tá lá. Ele só escondeu assim.
Geliyor, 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 gidiyor. Bir tane daha bal geliyor. Çetin'e bu da. Çetin nasıl? Güzel mi?
İncir yakalama ustası.
Olmuş mu? Olmuş mu? Oo, çok güzel ha bu senin, senin için sana sana topladım.
Abi.
Haydi.
Benim de var.
Bu ne senin olsun, bu ne senin olsun.
Benim var zaten bak.
Ama bu açılmış hazır.
Ha, o zaman takas.
Yok o, o da, bu da burada.
İki tane oldu benim.
Olsun değil mi?
İyi bir toplayıcıyım. Bir tane daha yakalayayım.
Bakın buradan yer altına giden bir yer var.
İyi bir toplayıcı.
Şimdi son bilgilerimizi güncelleyelim.
Çok teşekkür ederiz.
Burası bir okulmuş. Evet, gençlerin eğitim gördüğü bir okul.
Ben de okudum burada.
Ee, spor yapılıyormuş bu alanda. Ayrıca hamam varmış. Kalmaları için odalar da vardı. Yiyecek yaptıkları alanlar, boya ve gerekli malzemeleri satan alanlar. Yani kırtasiye gibi düşünülebilir eğer, eğer burası okulsa. Ve babam burada okuduğunu iddia ediyor.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Ama halka yerlilere biraz daha uygun giriş yapmak.
Para buraya gitmiyor ki.
Çünkü turistlere iki lira diyorlar.
O dönemde sanat ve sanatkar daha iyiydi.
Tabii canım çok.
Yani el emeğiyle bir şey yani. Bunları
Bunlar ama.
Burada kesinlikle hamam.
Evet, bu kocaman su.
Burada havuzları, burada da özel çimme yerleri.
Evet.
Bir iki sandalye baksana. Ne kadar görünüyor.
Bu Artemis Tapınağı burası.
Şu arkada da bir numara var kesin.
Genelde Artemis Tapınakları ilk başta Kibele Tapınağı oluyor. Daha sonra Artemis oluyor. Sonra yakında bir yerde Meryem Ana Kilisesi oluyor. İşte tapınağın altarı burası. Ee, şunlara bak, peri bacalarına benziyor.
Ve bir efsaneye göre e, Herkül'ün soyundan gelen kişiler burayı yönetmiş. Yani Herkül'ün soyuna Heraklis deniyormuş. Ama buradakiler, duyduğuma göre baba,
Heh.
şuralarda kabartmalar varmış ama silinmiş. Arkeologlar hasar vermişler. Güneş kabartmaları varmış.
Bak şuradaki desene bak.
Evet, melek kanatları gibi gözüküyor.
Görüyor musun?
Gerçekten Apollon Tapınağı kadar büyük Artemis Tapınağı da. Ve tam karşısında böyle bir tepe var. Kesinlikle yılan deseni. Bakalım yılanın başı var mı? Aa, evet. Burada. Ve burada bir şeyler yazıyor. Burada yakaladım, resim çekiyorlar. Burada her birinin deseninin farklı olmasının da bir anlamı var. Ama ne bilmiyorum.
Taşın
Hüseyin abi. Kilisedir. Genelde kilise yapılıyor Artemis Tapınağı'nın yanına.
Bunun tarihi o taşlarla yakın tarih değildir bence.
Değil değil, bu daha yeni.
Daha yakın tarih.
Evet. Ama baksana şu ne?
Şurada, şurada bir kulübe daha var mesela.
Sence şu ne deseni? Sana hangi bitkiyi?
Hangisi?
Şu. Hangi bitkiyi anımsatıyor sana?
Ama bir ağacın yapraklarını şey yapıyor.
Çam ağacı mı şey, çınar ağacının yaprağı.
Deli de ağacı kadar.